Arkadaşlar merhaba, yazılı videoları çekmeye devam ediyoruz. Bugün dokuzuncu sınıflar ikinci dönem ikinci yazılı sorularını birlikte çözeceğiz. Ben daha önce bir video daha paylaşmıştım. Bunun farkı ne arkadaşlar? Bir önceki videoda sadece test soruları çözdüm. Bunda karma bir sınav hazırladım. Yani ne var? Doğru yanlış, boşluk doldurma, özellikle test ve klasik sorular var. Lütfen bütün videolarımızı izleyin çünkü hepsinde farklı farklı sorular hazırladım. Eğer hazırsanız hızlıca başlıyorum. Birinci sorumuz doğru yanlış sorular arkadaşlar. Muaviye halifeliği kabilecilik anlayışı ve kılıç kuvvetiyle kazanmış ve daha sonra saltanata dönüştürmüştür. Evet, bu doğru arkadaşlar. Biliyorsunuz dört halife döneminde halifeler seçimle iş başına geliyordu. Bugünkü seçime benzemese de yine seçim diyebiliriz. Yalnız Muaviye ne yaptı? İktidarı ele geçirdiğinde bunu saltanata dönüştürdü ve oğlu Yezid'i ne yaptı? Veliaht tayin etti. Böylece halifelik Muaviye döneminde, yani Emeviler döneminde saltanata dönüştü. Bu önemli, bu çokça çıkar. İkinci sorum. Abbasiler Ebu'l Abbas zamanında Bağdat şehrini kurarak burayı devletin merkezi haline getirdi. Bu da doğru arkadaşlar. Başkentlerle ilgili şunu söyleyelim. Emevilerin başkenti neresiydi? Şam. Abbasilerin başkenti neresi olacak? Bağdat. Daha önceki başkentler neresiydi? Mesela Hazreti Ali merkezi Kufe'ye taşımıştı. Ondan önce Peygamber Efendimiz döneminde merkez neresiydi? Medine'ydi. Mekke ve Medine'ye önem veren Sultan Baybars, Hadimül Harabeyn, yani Mekke ve Medine'nin hizmetkarı unvanını kullanan ilk hükümdar olmuştur. Yanlış arkadaşlar. Bu unvanı ilk kullanan kim? Selahaddin Eyyubi. Selahaddin Eyyubi bu unvanı kullanan ilk sultan. Dördüncü sorum. Sıfırı bulan Elkindi Hintlilerden aldığı dokuz adet rakama sıfırı ekleyerek onun sistemini tamamlamıştır. Bu da yanlış. Bunu yapan kimdi? Harezmi. Ünlü matematikçi Harezmi ne yapıyor? Bu onluk sistemi tamamlıyor. Oğuz adına ilk defa Köktürk kitabelerinde rastlanır. Evet, doğru arkadaşlar. Nizam-ı Mülk Gazali Şerefül Ümme unvanını vererek Bağdat Nizamiye medreselerine müderris olarak atamıştır. Bu da doğru. Gazali e, Nizamiye medreselerinde başhocalık yani müderrislik yapıyor. Yedinci sorum. Tuğrul Bey Hindistan üzerine on yedi sefer yaparak İslamiyet'in Hindistan'da yayılmasını sağlamıştır. Yanlış arkadaşlar, bunu biliyoruz. Hindistan üzerine sefer yapan kimdi? Gazneli Mahmut. Gazneli Mahmut Hindistan üzerine on yedi sefer yapıyor. İslamiyet'i burada yayıyor. Ayrıca Gazneli Mahmut'la ilgili ne çıkar arkadaşlar? Gazneli Mahmut Sultan unvanını kullanan ilk Türk hükümdardır. Son doğru yanlış sorum. Gulamlar saray ve hükümdarı korumakla görevlidir. Doğru arkadaşlar. İlk Türk İslam devletlerinde gulamlar sarayı ve hükümdarı koruyorlar. İkinci grup sorum boşluk doldurma soruları. Burada ben kelimeleri verdim. Hocalarınız bu kelimeleri vermeyebilir. Onun için kelimeleri iyi öğrenelim. Şimdi savaşı sonrası okuma yazma bilen esirler on Müslümana okuma yazma öğretmesi karşılığında serbest bırakıldı. Biliyorsunuz Peygamber Efendimiz döneminde Bedir Savaşı'nda, Müslümanların ilk savaşı, Peygamber Efendimiz dedi ki on tane Müslümana okuma yazma öğreten esirleri serbest bırakın dedi. Bu da bize neyi gösteriyor? Yorum sorusu çıkarsa İslamiyet'in okuma yazmaya verdiği önemi gösteriyor. İkinci sorum. Bizans'tan gelebilecek te- tehlikeleri önlemek için merkezi Antakya olan eyaleti kurularak Türklerden oluşan askeri birlikler buraya yerleştirildi. Arkadaşlar Abbasiler döneminde Bizans'tan gelecek saldırıları önlemek için ne yaptılar? Avasım şehirlerini kurdular. Avasım. Bunlar sınır şehirleri. Burada Türkler var ve Türkler ne yapıyor? İslam ülkesini kime karşı? Bizans'a karşı koruyor. İki tane önemli şehir var Abbasilerde. Bunu karıştırmayın. Avasım'ı anlattım. Bir de Samarra var. Samarra. Bu da Abbasilerde bir şehir ve burada sadece Türkler yaşıyor. Amaç ne arkadaşlar? Türklerin Araplarla kaynaşıp savaşçı özelliklerini kaybetmelerini önlemek. Samarra bu Avasım'da sınır kenti. Türkler ilk kez döneminde kutsal topraklar yani Hicaz bölgesine hakim olmuşlardır. Arkadaşlar Türkler ilk defa İşidiler. İşidiler ya da Akşitler, ikisi de aynı şey. Döneminde ne yapıyorlar? Mekke ve Medine'ye hakim oluyorlar. Yani Hicaz bölgesine hakim oluyorlar. Peki başka ne çıkar bununla ilgili? Mısır'da kurulan ilk Türk devleti çıkar. O da kim arkadaşlar? Tolunoğulları. Dördüncü sorum. Haçlılara karşı başarıyla mücadele eden Selahaddin Eyyubi bin yüz seksen yedide meydana gelen savaşında Haçlıları büyük bir yenilgiye uğratmış ve Kudüs'ü fethetmiştir. Bu da çokça çıkar arkadaşlar. Selahaddin Eyyubi Hıttin Savaşı'nda Hıttin Savaşı'nda ne yapıyor? Haçlıları yeniyor ve Haçlılar ne yapıyor? Üçüncü Haçlı Seferi'ni başlatacak. Karahanlı Devleti'nin merkezi Balasagun olup bilinen ilk hükümdarı kimdir? Bilge Kül Kadir Han. Hemen şuraya yazalım. Bilge Kül Kadir ya da Kadir, tam okunuşu farklı, Han. Peki Karahanlılarla ilgili başka ne çıkar? Karahanlılar da İslamiyet'i kabul eden ilk Türk hükümdarı çıkabilir. Daha doğrusu İslamiyet'i kabul eden hükümdar. O da kimdi? Satuk Buğra Han'dı. Sultan Mesud döneminde Gazneliler bin kırk yılında Selçuklularla yaptıkları savaşta yenilerek Hindistan'a çekilmişlerdir. Bu savaş da çok önemli arkadaşlar. Bu savaşımız neydi? Dandanakan. Bu da çokça çıkar. Dandanakan. Peki bu savaşın önemi ne arkadaşlar? Bu savaşta Selçuklular Gaznelileri yenerek kuruluş sürecine gidiyor. Gazneliler yıkılış sürecine girerken Selçuklular kuruluyor. Divan-ı Lügat-ı Türk, Türk tarihinin ilk sözlüğü olup tarafından yazılmıştır. Divan-ı Lügat-ı Türk'ün yazarı kimdi arkadaşlar? Kaşgarlı Mahmut. Kaşgarlı Mahmut. Bununla ilgili de çokça soru çıkıyor. Hem ÖSYM'de hem yazılılarda. Divan-ı Lügat-ı Türk Kaşgarlı Mahmut yazmıştır. Bir de Yusuf Has Hacib'in yazdığı Kutadgu Bilig vardır. Kutadgu Bilig de önemlidir. Çünkü Kutadgu Bilig de ilk Türk İslam eseridir. Evet, böylece boşluk doldurma sorularını da tamamladık. Hemen üçüncü grup soruma geçiyorum.
Test sorular var arkadaşlar. Burayı da dikkatlice dinleyelim. Aşağıdaki gelişmelerden hangisi Hazreti Muhammed dönemine ait değildir? Yani Peygamber Efendimiz döneminde yapılmamış. Müslümanların Arap Yarımadası'na yayılması var. Kur'an-ı Kerim'in kitap haline getirilmesi. Buna bir soru işareti koyuyorum. İslam hukukunun ortaya çıkması, evet, bu da özellikle Bedir Savaşı'nda. Bizanslarla savaşılması, evet, Mute Savaşı var. İslam devletinin kurulması Medine'de tabii ki var. Ama Kur'an-ı Kerim'in kitap haline getirilmesi kimin zamanında arkadaşlar? Hazreti Ebu Bekir. Bununla ilgili iki tane önemli şey var. Bir, Hazreti Ebu Bekir Kur'an-ı Kerim'i kitap haline getiriyor. Hazreti Osman da bu kitapları çoğaltıyor. Bu ikisini karıştırmayın. Yani kitap haline getiren Hazreti Ebu Bekir, çoğaltıp dağıtan Hazreti Osman. Aşağıdakilerden hangisi İslam dünyasında eğitim ve bilim faaliyetlerinin gerçekleştirildiği mekanlardan biri değildir? Mescit var, cami var, medrese var, imarethane emin değilim, kütüphane var. İmarethane yok arkadaşlar. Neden? İmarethane neydi? Yoksullara, öğrencilere yemeklerin dağıtıldığı yerdi. Üçüncü sorum. Yukarıda özellikleri verilen Türk İslam Devleti hangisidir demiş. Oğuzların Kınık boyuna mensuptur. Hemen buradan anlıyoruz zaten. bin kırk ila bin yüz elli yedi yıllar arasında hüküm sürmüştür. Resmi dili Farsça, saray dili Türkçe, öğretim dili Arapçadır. Yöneticileri Türk, halkı çeşitli grup yani Arap, İran hepsi var. Arkadaşlar bu devlet Büyük Selçuklu Devleti'dir. Buradan şöyle bir yorum sorusu da çıkabilir. Resmi dili Farsça, saray dili Türkçe. Burada ne anlıyoruz? Türkçe'ye çok da önem verilmediğini anlıyoruz. Buradaki diğer devletlere bakalım sorulabilecek. Karahanlılar, Karahanlılar arkadaşlar Orta Asya'da kurulmuş ilk Türk İslam devletidir. Tolunoğulları Mısır'da kurulan ilk Türk devletidir. Gazneliler işte ne diyelim Hindistan, Afganistan bölgesine sahip olmuş Türk devletidir. Gazneli Mahmut önemlidir. Çünkü Gazneli Mahmut Sultan unvanını kullanan ilk hükümdardır. Dördüncü sorum. Büyük Selçuklu Devleti'nde faaliyet göstermiş olan divanlar ve bu divanlarla ilgili verilen eşleştirmelerden hangisi yanlış diyor. Şimdi bu tamamen ezber sorusu, lütfen bunu iyi öğrenin. Bunu Ö S Y M de birkaç defa sormuştu. Hocalarınız da eğer zor soru sormak isterse bunu kesinlikle sorar. Divan-ı istifa mali işler doğru. Divan-ı arz ilmi ve sosyal işler, buna bir soru işareti. Divan-ı işraf mali ve idari işleri kontrol yani müfettiş, bu da doğru. Divan-ı inşa iç ve dış yazışma, bu da doğru. Divan-ı mezalim ağır suçları yargılar yani mahkeme, bu da doğru arkadaşlar. Divan-ı arz yanlış. Divan-ı arz neydi? Arz ederimden aklınıza gelsin. Askeri, askeri işler. Bu divanları mutlaka öğrenin. Beşinci sorum. Metinde boş bırakılan yerine gelecek. İlk Türk İslam devletlerinde hükümdarlar denilen kendi ad ve lakaplarının yazılı olduğu süslemeli özel giysiler giyerlerdi. Bu neymiş? Elbise.
Resmi belgelerde tevki ya da tuğra denilen mühür kullanan hükümdarların değerli taşlardan yapılmış taht ve tacları vardı. Saray önünde beş namaz vaktinde savaşlarda ve törenlerde denilen müzik çalardı. Arkadaşlar bu müzik nevbetti. Hükümdarın giydiği elbiseye de biz tiraz diyoruz. Yani doğru cevabımız A şıkkı. O zaman tiraz neymiş? Hükümdarların giydiği, adlarının yazılı olduğu özel elbiseleri. Nevbet de saray önünde çalınan müzik. Gelelim klasik sorularımıza. Ben sizin için üç tane klasik soru hazırladım. Mısır'da kurulan ilk Türk İslam devletleri hangileridir demişiz. Bu çıkar. Tolunoğulları bu Mısır'da kurulan ilk devlet. Bunu unutmayın. İhşidiler bu da neydi? Hicaz bölgesine sahip olan ilk devlet. Hicaz bölgesi neresiydi? Mekke, Medine'nin olduğu kısım. Eyyubiler, Selahaddin Eyyubi ne yapmıştı? Hıttin Savaşı'nı unutmayın. Haçlılarla yapılmıştı. Memlükler de yine Mısır'da kurulmuştu. Ee, Abbasiler yıkıldıktan sonra halifelik Memlüklere geçiyor. Daha sonra Yavuz Sultan Selim Memlüklere son veriyor ve halifelik Osmanlı'ya geçiyor. Emevilerin yıkılış nedenleri nelerdir? Bu da çokça sorulur. Birincisi arkadaşlar halifelerin kötü yönetimi. Bu klasiktir. Hanedan üyeleri arasındaki mücadele, bu da var. Toplumdaki kabilecilik, evet, özellikle Hazreti Osman'dan sonra artık kabilecilik anlayışı yavaş yavaş tekrar gelmeye başlamış. Özellikle Emeviler ne yapmışlardı? Kendi kabilesinden olanları üst düzey görevlere getirmişlerdi. Kerbela olayından ötürü halkın Emevilere karşı nefret duyması. Kerbela olayı neydi? Hazreti Hüseyin'in şehit edildiği olaydı. Arap olmayan, olmayan unsurların dışlandığı mevali politikası. Belki de en önemlisi bu. Mevali arkadaşlar kelime olarak azat edilen köle demek. Yalnız Emeviler şöyle bir şey yapıyor. Arap olmayan diğer Müslümanlar da mevali kabul ediyor ve onlardan daha fazla vergi alıyor. Yani Türklerden, İranlılardan Müslüman oldukları halde daha fazla vergi alıyor. İşte biz bu politika ne diyoruz? Mevali politikası. En son Abbasilerin isyanıyla Emevi devleti yıkılıyor. Son sorum. bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı'nın sonuçları nelerdir? Biliyorsunuz Malazgirt Savaşı'nda Sultan Alparslan, Büyük Selçuklu hükümdarı ne yapmıştı? Bizans'la savaşmıştı ve Selçuklular büyük bir zafer kazandı. İlk defa Bizans İmparatoru Türk hükümdarına esir düştü. Abbasi halifesi Sultan Alparslan'a hediyeler göndermiş ve ona ne demiş? İslam ülkelerinin sultanı unvanını vermiş. Bu zafer Avrupa'da Bizans'a yardım etmek amacıyla Haçlı seferlerinin başlamasına neden oluyor. Ayrıca Anadolu'nun kapıları Türklere açılmış. Böylece Anadolu'nun fethi süreci hızlanmıştır. Ayrıca bununla birlikte ne oldu arkadaşlar? Anadolu'da ilk Türk beylikleri dönemi başlamış oldu. Evet, bu soruyla birlikte videomuzu tamamlıyoruz. İnşallah herkes yüz alacak. Lütfen diğer yazılı videolarımızı da takip edin. Biliyorsunuz YouTube algoritması beğenilere ve yorumlara çok önem veriyor. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen beğeni bırakın ve yorum bırakın. Ayrıca arkadaşlarınıza kanalımızı tavsiye edin. Herkese iyi çalışmalar.